Değerli Dörtyol Manşet izleyicileri, şu anda sizlere Yahyalı'nın, Kayseri'nin Yahyalı ilçesinin Kapuzbaşı Şelalelerinden sesleniyoruz. Evet, mükemmel bir mekan. Burası dünyadaki en büyük akar bakımından, hızlılık, yükseklik açısından dünyanın ikinci şelalesi. Afrika'da, Uganda'daki şelaleden sonra burası Kapuzbaşı Şelaleleri Türkiye'nin birinci, dünyanın ikinci yükseklik bakımından en fazla irtifa olarak seyreden bir şelale. Aynı zamanda 7 tane şelale var. Adana Aladağlar'daki o karların suları bu şelalenin sularını oluşturmakta. Aşağıda 7 tane şelale var. Şimdi gideceğiz, onları göreceğiz. Hele bir tanesi var ki 2 kamyon büyüklüğündeki su fışkırıyor adeta. Bunları gideceğiz, yerinde göreceğiz sizlerle beraber. Evet, bu doğal güzelliği de gelelim yerinde görelim. Kayseri'den ortalama 140 kilometre, Adana Aladağlar içerisindeki 55 kilometre Adana'ya, Niğde'nin sınırında olan, ortasında olan Kapuzbaşı Şelaleleri. Bakın oradan gelen suların böyle tanecikleri yüzümüze geliyor. Şu anda o kadar güzel bir mekan. Sizlere Kapuzbaşı Şelalelerinde gezdirmeye devam ediyoruz. Selam ediyoruz.